Sağlıklı bir bağırsak yapısına sahip olmak için nasıl bir yaşam tarzım ve beslenme tarzı olması lazım?
En sağlıklı ve hani iyi bakterilerin çok olduğu insanlar genelde Akdeniz tipi bitkisel ağırlıklı beslenen kişiler.
Sağlıksız bağırsağım var ve beni hangi bağırsak hastalıkları tehdit eder?
Bütün dünyada gastroenteroloji poliklinikleri gaz şişkinlik şikayeti en çok başvuru sebeplerinden biridir.
Ha? Efendim iyileşme burada başlara hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz, sevgili seyircilerimiz. Biruniüniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi ve haberler nokta com işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz programımızda bugün yine çok önemli konuları konuşacağız efendim. Bağırsak sağlığı konuşacağız. Malumunuz bağırsaklara ikinci beyin deniliyor ama bağırsağı tutan bazı hastalıklar var. Crohn gibi, ülseratif kolit gibi, iltihaplı bağırsak hastalıkları gibi bütün bunları konuşacağız. Efendim Biruniüniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Gastroenteroloji uzmanı Doktor efendim Koray Koçhan bizlerle birlikte başlıyoruz sevgili seyircilerimiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz hocam. Şimdi bağırsak son yıllarda tıp dünyasında oldukça revaçta olan konuların başında geliyor.
Evet.
Bilemiyorum, belki endüstriyel gıdalar, belki beslenme şeklimiz, belki yaşam kalitemizi çok etkilediği için. Önce şunu soracağım. Bağırsağa ikinci beyin deniliyor. Neden?
Bağırsaklar artık bilimsel olarak yolakları itibariyle de kanıtlanmış durumda. Gerçekten ikinci beynimiz.
Ha.
Ee, bunda zihnimizin, düşüncelerimizin e, direkt iletildiği e, bir sistem aslında ya da zihnimizi, düşüncelerimizi e, oluşturan mekanizmaların e, kökeni diyebiliriz. Yani hem bağışıklık sistemimiz hem bazı e, biyokimyasal e, maddeler sayesinde e, direkt bağlantıyla e, beyne ulaşıyor sinyaller.
Hı. Peki bağırsağı sağlıklı olan, iyi çalışan bir birey daha mı mutludur?
Bağırsaktan. Kesinlikle.
Daha mı başarılıdır?
Kesinlikle, kesinlikle.
Allah Allah, çok enteresanmış.
Evet.
Peki sağlıklı bir bağırsak yapısına sahip olmak için nasıl bir yaşam tarzım ve beslenme tarzı olması lazım?
Sağlıklı bağırsaklar demek, e, bağırsaklarda e, bizimle beraber yaşayan e, bakterilerimiz var. Mikrobiyota deniliyor.
Evet.
E, bunlar e, son yıllardaki bahsettiğiniz gibi çalışmalarda bu bakteriler e, küçük gruplarına kadar e, ayrıştırılmış, e, analiz edilmiş. Hangi bakterilerden ne kadar var?
Hı.
Hangileri çok olursa iyi bir şey bu, hangileri e, az olursa bu hastalıklara yol açıyor gibi bunlarla ilgili Çok sayıda çalışma var.
Hı.
O yüzden e, hem yediğimiz ve bağırsaklarımızda, bağırsaklarımıza giren maddelerin içeriği hem de o biyo, e, mikrobiyolojik yapının sağlıklı olması lazım. Yani iyi bakteriler olarak tanımlanan bakterilerin hem sayıca çok olması lazım hem de o iyilerin çeşitliliğinin de yelpazenin de e, renkli olması lazım yani.
Şimdi beslenmeden bahsederken biz bölgelere göre farklı besleniyoruz.
Evet.
Türkiye haritasını şöyle önümüze koysak, en mutlu olan insanlar, bağırsak sağlığı en iyi olanlar hangi bölgede?
Bunun aslında hani bilimsel çalışmasını bilmiyorum açıkça ama teorik olarak destekleyebilirim.
Hı, evet.
En sağlıklı ve hani iyi bakterilerin çok olduğu insanlar genelde Akdeniz tipi bitkisel ağırlıklı beslenen kişiler.
Etle beslensek?
Hayvansal gıdalarla beslenmek hem bağırsak sağlığı açısından hem mikrobiyota içeriği açısından hem de genel sağlık açısından hep risk faktörü içerir.
Bir insanın bağırsaklarının iyi çalışması ve sağlıklı olması için buzdolabında, mutfağındaki kilerinde olmazsa olmaz neler olması lazım? Şöyle on tane saysak mesela.
Yeşillik, her rengarenk, her türlü sebze, lifli gıda yani.
Yeşillik. Ha, lifli gıda.
Evet.
Peki baklagiller, kuru yemiş bunlar?
Evet. Tabii kuru yemişler, baklagiller, e, bol lifli her türlü sebze ama mevsiminde doğal, işte kimyasallardan uzak ve e, hazır şeker içermeyen daha çok.
Hmm. Fruktoz riskli mi bağırsak için?
Fruktoz yani riskli, yani fazla hazır şekerli şeyler olmayacak yani.
Peki obezite günümüzde çok konuşulan e, bir konu.
Evet.
Dünya Sağlık Örgütü, e, Örgütü de bu konuda hepimizi bangır bangır uyarıyor da anlayan kim?
Tabii ki.
Peki e, bağırsak sağlığıyla şişmanlık doğrudan bağlı mı?
Çok bağlı hem de. Hatta direkt bakterilerle bile bağlı.
Öyle mi?
Tabii. Belki konu biraz uzayacak ama bahsettiğim çok ilginç bir mesela hayvan çalışması var.
Hı.
Her ne kadar hayvanlar üzerine böyle bilimsel çalışma yapılmasını tas, tasvip etmesem de iki tane fare alınıyor.
Hı.
Bir tanesini bol işte besleyip obez yapılıyor o. Diğer fare normal kilosuna göre kalori içeriği ona göre hesaplanıp iki tane bakteri şey fare yetiştiriliyor ve bu farelerin bağırsaktaki bakterileri yeni doğmuş ve steril ortamda doğurulmuş ve hiç bakteriyle karşılaşmamış belli gruptaki iki grup fare, yavru fareye onun bağırsaktaki bakterileri aktarılıyor.
Hı. Tamam.
Sonra her iki grup fare, yani bir grubun obez farenin bağırsaklarından gelen bakteriler, bir diğer gruba fit olan e, farenin bakterileri yerleştiriliyor ve her iki grupta aynı kaloride besleniyor. E, aynı egzersizleri aşağı yukarı yaptırılıyor ve hiçbir başka hiçbir fark olmadan o iki grup takip edildiğinde obez farenin bağırsaklarından gelen bakterilere sahip olan o yavru farelerin hepsi aynı kaloride beslenmelerine rağmen daha obez oluyorlar.
Hı. Aa, çok ilginçmiş bu.
Evet, evet.
Bakar mısınız? Peki.
Yani tek değişken bağırsak bakterileri aynı beslenme tarzına rağmen obez oluyorlar.
Çok ilginç. Peki hocam, şimdi sağlıksız bağırsağım var ve beni hangi bağırsak hastalıkları tehdit eder? Son yıllarda özellikle Crohn ve e, ülseratif kolit çok karşımıza çıkıyor. Bunlar benzer hastalıklar mı?
Evet, bunlar e, iltihaplı bağırsak hastalıkları e, grubu, e, tanı grubu arasında yer alan bağırsak hastalıkları.
Tamam.
Bunlar e, aslında bizim birebir bağırsağın değil, bağışıklık sistemimizin hastalığı. Yani bağırsak sağlığından bahsederken işin içine obeziteden bahsettik, genel psikolojiden bahsettik ama asıl bağışıklık sistemimiz direkt orada şekilleniyor.
Evet, evet.
Çünkü bağışıklık sistemi hücrelerinin çok büyük bir kısmı bağırsaklarda bulunuyor ve dış dünyayla, bakterilerle, antijenik yabancı, vücuda yabancı maddelerle bağırsak duvarının arkasında yer alan bu yapılarla bağışıklık sistemimiz orada tabiri caizse sürekli bir tatbikat içerisinde.
Hı. Hı.
Savunma sistemimiz, bağışıklığımız ve orada oluşan bir yanlış eğitim süreci, yani toksik maddeler, e, zararlı bakteriler bu sefer e, bağışıklık sistemi hücrelerinin e, hedeflerini şaşıp kendi normal dokularımıza saldırması ve oralarda hastalık oluşturması.
Hı. Tamam. Hı. Hı.
Bu mesela bağırsaklara bu hedefini şaşıp kendi dokusuna saldıran bağışıklık sistemi hücreleri bağırsaktaki e, dokulara saldırınca bu ülseratif kolit ve Crohn olarak e, kliniğe yansıyor. Ama mesela cilde saldırıyor bazen bu bağışıklık sistemi hücreleri.
Hı.
Bu sefer sedef hastalığı gibi veya e, egzama gibi farklı cilt hastalıklarına sebep oluyor.
Egzama.
Eklem e, aralıklarındaki dokulara saldırdığında mesela iltihaplı eklem romatizması olarak tanı konuyor.
Hı.
Göze bazen saldırıyor. Üveit gibi, sklerit gibi göz hastalıklarına yol açıyor.
Hı hı.
Yani mesela M S gibi beyin dokusuna saldırdıklarında multiple skleroz dediğimiz hastalığa da sebep oluyor. Bunların aslında hepsi aynı hastalığın farklı dalları.
Hı.
Hangi branşa gidince adı başka oluyor. İşte romatolojik hastalık oluyor, cilt hastalığı oluyor, bağırsak hastalığı. Ama aslında hepsi bir bağışıklık sistemi hastalığı. Yani burada ülseratif kolit ve Crohn'daki asıl sorun bağışıklık sistemimizdeki yoldan çıkan askerler.
Peki ben ülseratif kolit ya da Crohn olduğumu nasıl anlayacağım? Bu bir. İkincisi bu daha çok e, gelişme çağında gençlerde mi oluyor yoksa biz gibi erişkinlerde mi görülüyor? Birbirine çok karıştırıldığını da biliyorum. Bunların belirtileri ne?
Evet. Ee, Bir kere en sık gördüğümüz klinik tablo e, tekrarlayan, bazen çok da şiddetli olan karın ağrıları ve hayat kalitesini bozan bir e, kronik ishal ve bu ishallerin çoğunda da kanlı ishal. E, en sık gördüğümüz e, klinik bulgular karın ağrısı ve kanlı ishal diyebiliriz yani.
Hmm. Her zaman kan görülüyor mu?
Her zaman görünmüyor. Yani ülseratif kolit mesela ikisi farklı biraz birbirinden.
Hı. Hı.
Ee, orada daha çok kanlı ishal ön plandayken Crohn hastalığında mesela e, daha çok geçmeyen karın ağrıları e, daha ön planda.
Peki böyle bir bulgu gördüğümüzde bitmeyen bir ishalim var.
Hı hı.
Onun herhalde bir gün sayısı vardır. Çünkü ishal hepimizde çocukluktan beri beslenmeye bağlı olarak görülebiliyor.
Tabii, evet. Aynen.
Ya da enfeksiyona bağlı olarak. Ee, ne zaman alert olup bir gastroenteroloji uzmanına benim görünmem lazım?
İshal sayısı günde üçün, üçün üzerindeyse e, ve iki haftadan uzun sürüyorsa artık bu kronik bir ishaldir ve mutlaka tetkik edilmesi gerekir.
Hı.
E, bundan daha kısa sürede olan ishaller genelde viral ya da bakteriyel enfeksiyonlara bağlı oluyor ama sonrasında yani iki haftayı e, sınır olarak kabul edebiliriz.
Hı.
İki haftadan fazla ishal durumu mutlaka bir gastroenteroloji hekimi tarafından değerlendirilmelidir. Evet.
Görülmesi gerekiyor. Hocam şimdi insanlara bilemiyorum, hani bunu söylemek zorundayız. Biz sağlık konuşuyoruz çünkü insanlar dışkılarını kontrol etmek zorunda mı? Ne kadar sürede bir etmeli?
Tabii ki.
Ve normal dışkılama nedir? Nasıl olmalı?
Normal dışkının e, mesela bir e, şekil skalası var. E, tabii ki günden güne e, yediğimiz e, gıdalara göre şekli, rengi değişebilir.
Evet.
Ama e, normal bir, hani en sağlıklı kabul ettiğimiz dışkı e, kat, yarı yumuşak, şekilli.
Hı.
Yani bir kaba konduğunda kabın şeklini almayacak, kendi şekli olacak mesela.
Hı. Tamam.
E, ne çok sert, ne çok yumuşak, cıvık olacak. E, rengi de açık kahverengi, koyu kahverengi renkte olabilir.
E, yediklerimiz dışkı rengini etkiliyor mu?
Tabii ki çok etkiler. Ee, yani açığa çalan şeyler de olabilir ya da çok koyu renkli e, olmasına sebep olan e, bazı gıdalar da olabilir. E, Ve insanlar mutlaka, hani buradan bir mesaj verebiliriz gerçekten.
Lütfen.
Her gün çıkardığımıza mutlaka bakmalıyız. İçerisinde kan var mı, sümüksü akıntı var mı, sindirilmemiş bazı şeyler var mı?
Ne kadar önemli değil mi?
Bunlara mutlaka bakma. Her gün yani mutlaka bakılmalı.
Peki.
Sifonu çekmeden önce mutlaka bir, bir göz atmalıyız.
Mutlaka bakın diyorsunuz. Çok önemli. Kesinlikle buna inanıyorum. Bunu e, açıkçası kendi hayat pratiğimde de ihmal etmiyorum. Çünkü bağırsak sağlığı çok çok önemli.
Evet.
Peki hocam, e, Crohn hastalığı ya da ülseratif kolit tanısı nasıl konuluyor? Bir. İkincisi kolonoskopi. Belli bir yaştan sonra zannediyorum Amerika'da e, tarama sisteminde var ama var mı şu an ülkede de?
Türkiye'mizde de var. Var tabii ki var.
Peki e, nasıl tanı koyuyorsunuz bu hastalıklara?
Ee, bu hastalıklar tabii tekrarlayan karın ağrısı ve kanlı ishal olunca e, Bir kere çok geç tanı konuluyor diyebilirim.
Öyle mi?
Ülkemizde de genel dünyada da aslında. Bazen kanıksanıyor, bazen yanlış tanılarda oyalanabiliyor. Yani kliniğin ilk semptomundan itibaren tanı konulduğu ana baktığımızda aradan yıllar geçtiği bile oluyor.
Ah.
O yüzden e, tekrarlayan karın ağrısı, kanlı ishal gibi semptomlarda fazla e, oyalanmadan e, mutlaka tetkik edilmesi gerekir.
Hı.
E, kan tahlilleriyle, dışkı tahlilleriyle irdelendikten sonra da e, bunun en temel tanı yöntemi kolonoskopi.
Hı.
E, kolonoskopide gördüğümüz bulgularla, o dokulardan aldığımız örneklerle de kesin tanısını koyabiliyoruz.
Crohn ya da ülseratif kolitim varsa ilerleyen dönemde bağırsak S A, bağırsak kanseri olma riski taşıyor muyum?
Evet, şimdi hastalarımızdan da bu tanıyı öğrenip, şüphelenip bilgisayarda arama motoruna yazdıklarında ilk korktukları şey, ilk sordukları soru bu oluyor.
Evet. Hı. Bu.
Evet, teorik olarak var böyle bir risk.
Hı.
Ama bunun bilimsel verileri hani özellikle ülseratif kolitte on yılı aşkın süredir ülseratif kolit tanısı olup ve kontrol edilemeyen bir hastalığa sahipse, aynı yaş ve klinik durumdaki insanlarla karşılaştırıldığında kolon kanserine yakalanma riski biraz yüksek.
Hı. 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 Yüksek.
Ama bu değil ki bu tanıyı aldığınız zaman ilk korkmanız gereken şey kolon kanseri. Çünkü yeni etkili tedavilerle, düzenli takiple bu hastalığı kontrol altına alabilmek mümkün.
Hı.
Bu risk dediğim gibi uzun yıllar süren ve kontrolsüz, sürekli aktif seyreden, takiplerini aksatıp mesela ilaçlarını tam etkili dozda, etkili ilaçlar kullanmayan hastalar için geçerli diyebiliriz yani.
Tanıyı aldıktan sonra yaşamda neleri değiştirmem lazım? İşte beslenmemden uykuma mutlaka, e, bir perhiz de verdiğinizi düşünüyorum. Doğru mu?
Evet, bir yaşam tarzı önerilerinde bulunuyoruz tabii ki.
Hı.
Bunun önerirken de şu geri plandaki şu bilgileri kullanıyoruz aslında. Bu hastalıklar daha çok gelişmiş ülkelerin hastalıkları. Kuzey Amerika, Kanada, Kuzey Avrupa gibi en, dünyada en sık görülen ülkeler bu, buralar. Ve baktığımız zaman da hep batı tipi yaşam tarzı dediğimiz, ne zaman ki mesela ülkemizde, Orta Doğu'da ya da Uzak Doğu'da da ne zaman ki batı tipi yaşam tarzı o ülkelere girmiş, mesela ülkemizde bin dokuz yüz elli altmışlardan sonra o yıllarda o kadar bu hastalıklar görülmüyorken son yıllara baktığımızda her geçen yıl görülme sıklığı artıyor.
Hı. Artıyor.
Yani burada tam sebebini, bu hastalık neden oluyor, bu sebebini tam bilmesek de bu batı tipi yaşam tarzı, batı tipi beslenme,
Endüstriyel gıdalar.
en-, endüstriyel gıdalar, e, bunların hepsi e, aynen öyle.
Paketlenmiş beslenme etkiliyor mu hocam?
Yani ma-, yani dediğim gibi o süpermarketler, e, veya işte batı tipi hazır gıdalar, işlenmiş ürünler, e, toksik kimyasal içeren gıdalar, bunlar hayatı aynen bunlar hayatımıza girdikten sonra e, e, tabii ki bağırsaklar da hem bağışıklık sisteminin hem de bütün me-, metabolizmamızın merkezi olduğu için de bu hastalıkların görülme sıklığı çok artıyor.
Hı. Hı. Pestisitler konuşuyoruz.
O yüzden de hasta, a, şimdi klinik, e, bilgilere baktığımızda çalışmalara özellikle şu gıda çok iyidir ya da şu gıdayı kesinlikle almamalıdır insanlar diye bir klinik bilgi yok.
Hı.
Yani bilimsel veri yok.
Hı.
E, çünkü bunu karşılaştırmak, bilimsel olarak yapmak biraz zor.
Hı.
Ama bu tarihsel geçmişi ve, e, epidemiyolojik dünyadaki görülme hikayesine baktığımızda da burada uzak durmamız gereken şeyin batı tipi beslenme ve batı tipi yaşam tarzı olduğunu söyleyebiliriz. Yani hastalara da önerdiğim genelde doğal, mevsiminde ve, e, lifli gıdadan be-, yani bitkisel ağırlıklı beslenmeyi öneriyorum.
Hı. Hı. Mesela un. Biz severiz işte sabahları çörekler, börekler, simitler yemeyi, beyaz un.
Evet.
Severiz. Ve e, ekmeklerde de bir takım e, kimyasallar, değil mi, o kıvamı tuttursun diye kullanılıyor.
Evet. Evet.
E, son zamanlarda daha çok bunları okuyoruz. E, ekmek. Biz ekmek seven bir toplumuz. E, beyaz ekmek, bağırsakta böyle bir problem varsa Crohn gibi, ülseratif kolit gibi beni rahatsız eder mi? Örneğin gaz, şişkinlik yapar mı?
Şimdi bunu ülseratif kolit ya da Crohn, e, has-, hastalığı bazında değil de genel olarak hani bu her, e, yani çok sık alınan o beyaz ekmek çok önerdiğimiz bir sağlıksız bir şey aslında.
Ne öneriyorsunuz mesela?
Yani daha çok, e, ekmeği mümkün olduğunca az tüketmek aslında, e, en temeli.
Hı.
E, ve daha çok tam tahıllı, e, daha az o beyaz işlenmiş undan ziyade tam tahıllı doğal undan yapılan, e, ekmekler öneriyorum tabii.
Hı. Öneriyorsunuz. İşlenmiş gıda hayır.
İşlenmiş, evet, aynen.
Bu sosisler, sucuklar, salamlar.
Aynen, hem işlenmiş etler, e, işlenmiş, e, özellikle tatlandırılmış, e, gıdalar, e, içerisine koruyucu madde çok koyulmuş konserve ürünleri olabilir, e, asitli hazır içecekler, e, meyveli işte gazoz mesela veya işte meyveli soda gibi, yoğurtlar aynı şekilde.
Hı. Asitli içecekler. Hı. Yoğurtlar.
Hani, e, süt ve süt ürünlerine de mesela, e, e, laktoz, hem laktoz e, bazında hem de genel olarak süt ve süt ürünlerinin o batı tipi yaşamın getirdiği bir şey olduğu için, e, bu kadar ulaşımı kolay olduğu için o endüstrinin, e, ürettiği, e, şeylerin çok sağlığımızı bozduğunu düşünüyorum yani.
Laktoz. Hı. Hı. Son yıllarda glutensiz beslenmeye herkes çok takmış durumda, değil mi?
Evet, evet.
E, glutenin bağırsak florasına etkisi nedir hocam? Özellikle bu tür hastalıklar açısından.
Şimdi gluten e, tek başına zararlıdır demek doğru değil. Çünkü insanlık tarihi boyunca insanın en temel besinlerinden biri olmuştur gluten.
Evet.
E, o yüzden gluten e, sağlıksızdır, e, herkes uzak durmalıdır diye bir e, yargıya varmak e, doğru değil aslında.
Hı hı. Hı.
Hassasiyeti olanlarda ya da gerçekten çölyak hastalığı gibi e, gluten maddesine karşı olan e, bir hastalık o da. E, bağırsaklarda emilim bozukluğuyla gidiyor.
Evet.
E, o kişilerin glutenden uzak durması şart. E, veya klinik olarak gaz, şişkinlik, hani ishal gibi şikayet olup da başka bir sebep saptayamadığımız kişilerde deneme yanılma yöntemi gibi belki glutensiz beslenmeyi de önerebiliyoruz.
Hı. Hı.
Eğer rahat ediyorsa da <clears throat> glutensiz beslenmeye devam etmesini söylüyoruz. Ama mut, burada mutlak bir yasak olmuyor aslında.
Hı hı.
Yani glutensiz beslenmek bir nevi sağlıklı bir şey aslında.
Hı.
Neden derseniz hani unlu gıda yememiş oluyorsunuz. Özellikle o hazır unlardan veya gluten içeriği düşük undan yapılmış gıdalar tüketiyorsunuz.
Tabii, tabii.
Aslında temel beslenme prensiplerimize göre doğru bir şey. Yani hep tam tahıllı beslenme, daha çok bir sebze, yeşillik ağırlıklı beslenme önerdiğimiz için un yemeyince mecburen bakliyatlara ve yeşilliklere yöneltiyoruz.
Yöneliyorsunuz. Peki hocam, şimdi diyelim ki e, Crohn hastalığım var ya da ülseratif kolit. Bunlar tamamen kür olup tedavi edilebilir mi? E, tedavisinde medikal tedavi mi kullanıyorsunuz ya da tamamen beslenmeyle ilgili bir perhizle mi tedavi ediyorsunuz?
Tamamen beslenmeyle düzeltmek zor.
Öyle mi?
Şimdi mesela bazı hastalar oluyor, gerçekten de bitkisel beslenmenin çok dokunduğunu söylüyor. Özellikle ileri evre hastalıklarda, kliniğin aktif olduğu dönemlerde tolere edemeyebiliyor kişiler.
Hı.
Bu hastalıklarda kullandığımız tedaviler daha çok işin kaynağı bağışıklık sistemi olduğu için genelde bağışıklık sistemini zayıflatıcı ilaçlar kullanıyoruz.
Hı hı.
Mesela kortizon gibi hastalığın ilk alevli dönemlerinde e, tabii uzun süre aylarca mesela kortizon kullanma gibi bir e, durumumuz olabiliyor.
Hı. Hı. Öyle mi?
Onun sonrasında gelen basamaklarda da genelde hep bağışıklık sistemini e, baskılayan ilaçlar kullanıyoruz. Bunlar e, evet hastanın alevli dönemini söndürüyor ama bir yandan da hasta, hastaları e, diğer e, fırsatçı enfeksiyonlara karşı da e, gardının düşmesine sebep oluyor.
Sebep oluyor. Ee, şunu da soralım. Şimdi sabahları kalktığımızda çok e, en çok hanımların şikayetidir bu. Açıkçası bende de oluyor. Ee, kocaman bir e, karın uyanabiliyoruz. Ya da gün içinde biraz hani bir kahve içtiğimde, işte bir iki lokma bir şey atıştırdığımda öğlene doğru bir karnımın şiştiğini görüyorum. Bu neden oluyor?
<laughs> Keşke bilebilsek ama maalesef ki yani bütün dünyada <laughs> bütün dünyada gastroenteroloji polikliniklerine en çok başvuru sebeplerinden, evet, çok gaz şişkinlik e, şikayeti en çok başvuru sebeplerinden biridir.
Neden oluyor hakikaten? Bazımızda çok ciddi. Şikayet bu değil mi? Ha?
Maalesef ki tam sebebini bilmiyoruz ama işin içerisinde yine beslenme var, e, hazır gıdalar var, laktoz intoleransı bu şikayetlere çok e, yol açabiliyor.
Evet.
O yüzden yani süt e, tüketimini mümkün olduğunca e, azaltıp hatta kes, kestiğimiz de oluyor.
Azaltmak mı lazım?
E, bunun dışında ikinci beyin olmasından ötürü bağırsaklarımızın ruhsal sağlık, mental sağlık da yani hiç bağırsaklarda hiçbir problem görmesek de sadece mesela anksiyete, kaygı bozukluğu olan kişilerde aynen anlattığınız tabloda şikayetler olabiliyor.
Ee,
Ve e, psikoterapilerle veya medikal ilaçlarla bu şikayetler de büyük oranda geçtiği oluyor yani.
yani mutsuzsam, efendime söyleyeyim, e, üzgünsem, stresliysem, psikolojim, karnım şişebilir.
Karnınız şişer. Evet, aynen.
Tamamen ikinci beyin bağırsağı etkiliyor.
Evet.
Bağırsağın bir kalbi yok ama beyni var.
Evet.
<laughs> Peki hocam şimdi mikro, mikrobiyotadan bahsettik.
<laughs>
Prebiyotikler ve probiyotikler. Bunlar çok karıştırılıyor. Prebiyotik, probiyotik heh, karıştırılıyor.
Prebiyotik ve probiyotik.
Bunları kullanmak bu kadar hayati mi? Biz bunları nasıl e, elde edebileceğiz, kullanabileceğiz? E, çünkü bunların bir de kapsülleri de var.
Evet.
E, yani daha yapay olanı bilemiyorum. Biyo eşdeğerliği var bunların, onları bilmiyorum. Bir onları da anlatalım mı?
Evet, burada bir ipucu verelim isterseniz.
Lütfen.
Probiyotikteki O harfinden organizma, yani mi-, mikroorganizma ipucu olsun.
Ha.
Hiç karıştırmazsınız bir daha.
Ha.
Mik-, probiyotik içerisinde organizmanın, evet, canlının kendisi var.
Organizma. Tamam.
Prebiyotikte o canlının besin kaynağı var. Yani o, o iyi bakterilerin sevdiği besinleri besleyince e, zaten hali hazırda varlar ama az sayıda varlar.
Oha. Çoğalıyorlar.
Onları besleyince çoğalıyorlar yani.
Tamam. Probiyotik nereden alacağım? Probiyotik. Tap, tap, tap. Onlardan alacağım.
Şimdi dünya genelinde e, bu mikrobiyota çalışmalarında dünyanın çok farklı coğrafyalarından, e, dünyada çok farklı hasta gruplarından ya da sağlıklı insanlardan e, dışkı analizleriyle mikrobiyota çalışmaları yapılmış.
Hı. Hı.
İyi bakterilerin en sık olduğu, en fazla sayıda görüldüğü topluluklara baktığımızda hepsinin ortak noktası şu ki hepsi bitkisel ağırlıklı besleniyor.
Hı.
Hatta şöyle bir yazıya denk gelmiştim. Amazon ormanlarındaki Yamamoto yerlileriydi yanlış hatırlamıyorsam.
Hı.
Yani direkt yalın ayak ormanların iç, Amazon ormanlarında yaşayan yerliler, hiç günümüz yaşantısıyla hiçbir bağları yok.
Hı.
Direkt ormanda yaşayan yerler. En e, sağlıklı diyebileceğimiz mikrobiyota onlardan.
Tamam.
E, o yüzden de hani bizim mikroorganizmalarımızı nasıl iyi hale getirebilirizin cevabı e, bitkisel ağırlıklı beslenmek. Bu iyi bakteriler en çok lif, yani bitkisel kaynaklardaki lif, lifli beslen, sebze, meyve, bakliyat, bunları seviyorlar yani iyi bakteriler.
Lifli besleneceğiz. Sebze, meyve. Peki yağ olarak e, biz katı yağ da yiyoruz.
Yine bitkisel, yine bitkisel yağlar, evet.
Zeytinyağı. Zeytinyağı kullanacağız.
En başta en sağlıklısı doğal, e, fazla işlenmemiş, katkı katılmamış.
İşte bu evde yapılan tarhanalar, turşular, yoğurt, ev yoğurtları, kefirler.
Çok güzel. Evet, şimdi şimdi e, probiyotikten bahsetmiştik.
Ha.
Doğal probiyotik kaynakları var. Mesela bizim kültürümüzde çok güzel e, turşularımız var.
Ama ev turşusu.
Turşular, evet tabii ev turşusu. Turşular çok güzel bir e, probiyotik kaynağı. E, beraberinde hani sirke de fermente olduğu için mesela o da e, sayılabilir.
Evet. Elma sirkesi mi, üzüm sirkesi mi?
Aa, onu çok ayrımını bilmiyorum. <laughs> Evet, yani doğal doğal meyveden yapılmış, e, yani bekleme süresini uzatsın diye katkı maddeleri katılmamış sirkelerden bahsedebiliriz.
Ama kaliteli bir sirkeden bahsediyoruz. Tamam. Hı.
Mesela dünya mutfağında da Uzak Doğu'nun kimchi diye bir bizim turşuya, lahana turşusuna benzer e, bir, o da mesela çok güzel bir e, probiyotik kaynağı.
Hı hı hı. Hı.
Ya da e, Kamboçya çayı diye bir e, adı farklı da Türkçe çevirmesi Kamboçya çayı diye. O da bir çeşit mantar.
Hı. Hı.
Böyle e, yeşil çaydan ya da e, siyah çayda onu fermente ediyorsunuz. O bir canlı aslında.
Hı.
O e, sıvıyı güzel probiyotik, yani mikroorganizmalardan zengin bir hale getiriyor o mantar çeşidi.
Hı.
E, ben de zaman zaman evde yapıyorum kendim.
Bulunuyor mu aktarda falan?
Bulunuyor.
Kamboçya çayı.
Evet, Kamboçya çayı diye geçiyor. E, aktarlarda da bulunuyor, internette de satılıyor. Ya da e, kişiler böyle birbirlerine alışveriş de yapıyor. Çünkü canlı çoğaltabiliyorsunuz da dilediğiniz kadar farklı kavanozlara.
Ha, bileydim getirin bana derdim.
Aa keşke. <laughs>
<laughs> Kamboçya çayını. Peki e, bu tarz beslenirsek ömrümüz bağırsağımızın sağlıklı olmasıyla birlikte uzar mı?
Tabii ki. Yine tabii ki yine dünyada yüz yaşını geçmiş insanların çok ortak e, olduğu bölgelere baktığımızda ve onların genel özellikleri incelendiğinde yine hep e, doğal, bitkisel ağırlıklı beslenen coğrafyalarda insan ömrünün daha uzun olduğu görülmüş mesela.
Ömre de katkısı var yani bağırsak sağlığının. Hı. Evet, hakikaten bağırsak ikinci beynimizmiş. Az önce söylediği hocamın ama çok önemli. Stresiniz, değil mi? Yaşam tarzınız, belki uykunuz çok etkiliyor.
Evet. Stresle bu evet. Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz ama son bir soru soracağım.
Rica ederim.
Bak onu kendim için soruyorum.
Tabii ki.
Çok kahve tüketiyorum ben. Ee, çay, malumunuz Türkiye'de çay severiz biz Türk toplumu olarak. Çay ve kahve tüketimi bağırsak sağlığını etkiliyor mu?
Ee, birebir hani Zararlıdır diyemem.
Hı.
Ee, her şeyin bir kere iyi olan bir şeyin toksik olup olmadığını dozu belirler.
Kararı. Hı.
O yüzden hani e, günde iki litre, üç litre kahve içiyorsanız bu toksik e, olabilir belki.
Hı.
Ama e, günde birkaç bardak e, kahvenin e, hatta o çok olumlu bir sürü hastalığa da olumlu geldiğine dair bilimsel veriler de var.
Etkisi olabilir.
Çay da aynı şekilde. O yüzden e, bu bunlardan kaçınalım, uzak duralım diye bir e, yargıya varamayız aslında.
Hı hı. Evet. Doktor Koray Koçhan, çok teşekkür ediyorum hocam. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Mutlu bağırsaklar diliyorum. Mutlu bir ömür için efendim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.